Merhaba gençler, temel mühendisliği derslerine devam ediyoruz. Bu haftanın konusu yine derinliğine inceleme olacak. Buradaki ikinci yöntem olan sondajlar konusuna başlangıç yapacağız. Sondajlar konusunda ilk inceleyeceğimiz başlık sondajların planlaması, yani kaç tane sondaj kuyusu açacağımızın belirlenmesi olacak. Literatüre baktığımız zaman bunlarla alakalı oldukça fazla bilginin olduğunu görebiliyorsunuz. Burada başlıklar altında slaytlara eklemeye çalıştım. Gelin şimdi bunlara yavaş yavaş giriş yapalım. Geniş ve yeni alanlarda, yani henüz inşaat yapılmamış bir alanda sondaj yapmaya karar vermişseniz ana sondajlarınız, evet ara sondajlarınız da olabilir ama öncelikle ana sondajlarınız arasındaki herhangi dördünü düşündüğümüz zaman bunlar arasındaki toplam alanın toplam inşaat alanının bir bölü onunu geçmemesi gerekiyor. Böyle bir yöntemle inşaat alanında yapacağınız sondaj sayısını belirleyebilirsiniz. Yumuşak ve sıkışabilir zeminli büyük arazilerde binaların lokasyonuna göre sondajlar arasındaki mesafe otuz ile altmış metre aralıklarda seçilebiliyor. Ayrıca çocuklar bina yerleri belli olunca, yani buradaki arsamıza binanın nereye oturacağı belli olduğu zaman tekrar ara sondajlar da yapmak zorunda kalabiliyoruz. Tekil temelleri birbirine yakın olan geniş binaları düşündüğümüz zaman her iki yanda da otuzar metre arayla ana sondajlarımızı belirleyebiliriz. Bunun yanı sıra çocuklar makine ve asansör gibi değişik yapılar eğer binamızın içinde bulunmaktaysa bunların geldiği yerlere de ilave sondajlar ekleyebiliyoruz. Az yüklü depo veya antrepolarda köşelerde dört sondaj ve gerekiyorsa çocuklar iç temellerin olduğu yerlere de yine ara sondajlar ekleyerek sondaj planlaması gerçekleştirilebiliyor. Eğer yapımız ayrık, yani münferit rigid temellere sahip bir yapıysa ve binamızın oturduğu alanda iki yüz yirmi beş ile dokuz yüz metrekare arasındaysa bina alanı çevresinde üç ana sondaj ve ilk sonuçlara göre ilave ara sondajlar yapmak zorunda kalabiliyoruz. Ayrık yani münferit olmayan rigid temelli yapıları düşündüğümüz zaman da karşılıklı köşelere ikişer sondajdan dört sondaj ve zeminimizin heterojen olma durumuna göre ara sondajlarla birlikte sondaj planlamasını gerçekleştirebilmekteyiz. Ana rıhtım yapıları, uzun iskele ve rıhtım duvarı gibi yapılar çocuklar bir tarafa doğru uzunluğu oldukça fazla olan yapılarımızdır. Buradaki sondaj planlaması genellikle uzunluk bakımından ifade edilmektedir. Mesela ana rıhtım yapılarında kritik mahallelerde ek sondajlar yapma koşulu hala bulunmakla birlikte otuz metreyi aşmayan sondaj aralıklarında sondaj planlaması gerçekleştirilebilmektedir. Uzun iskele ve rıhtım duvarlarında birincil sondajlarımız duvar çizgisi boyunca yüz yirmi metrede bir. Eğer ara sondaj yapmak istiyorsak bu sefer de ara sondajlarımızda veya sondajlar arasındaki mesafeyi yüz yirmi metreden on beş ile otuz metre arasında düşürmek gibi bir planlama gerçekleştirebilmekteyiz. Çocuklar, şevlerde yapacağımız sondaj planlamasında hatta derin kazılar ve yüksek setteleri de bu grup altında toplayabiliriz. üç ile beş tane sondaj kritik jeolojik kesiti verecek şekilde tertiplenir. Ayrıca şevin üzerinde de en az bir sondaj yapılmalıdır. Ve çocuklar, bu sondajların derinliği mutlaka kayma yüzeyini aşağı geçecek şekilde olması gerekiyor. Barajlar ve su tutma yapıları da yine bir tarafa doğru uzunluğu fazla olan yapılarımızdandır ve buradaki sondaj planlaması da yine sondajlar arasındaki mesafeye bağlanmıştır. İnşaat alanlarında altmış metre ve baraj ekseninde de otuz metre arayla ön ve arka topuk arasında cut-off sızdırmazlık duvarı inşa edilecekse ek ara sondajlar yapılarak sondaj planlaması gerçekleştirilmektedir. Karayolları da sondajlar arasındaki sayıyı yine mesafeye bağlı olarak ifade ettiğimiz yapılarımızdandır. Uniform bir zemin varsa karayollarında üç yüz metrede bir sondaj yapmaktayız. Eğer homojenlik bozuluyorsa, yani heterojenlik mevcutsa bu sefer de çocuklar sondajlar arasındaki mesafe kısalmakta ve otuz metreye kadar düşebilmektedir. Köprü ve T V kulesi gibi sadece belli bir noktadan yapımızın zemine oturduğu inşaatlarımızda her temel ünitesi için, yani bu yapıların temel sistemlerinin altına bir veya iki tane sondaj yapılarak sondaj planlaması gerçekleştirilmektedir. Yine geoteknik literatüre baktığımız zaman buradaki tabloda olduğu gibi iki ana sondaj kuyusu arasındaki mesafenin belli bir değeri öteye geçmemesi gerektiğiyle alakalı bazı tabloların verildiğini de görebilirsiniz. Mesela buradaki tabloda karayolları, baraj ve su yapıları, dolgu alanı, çok katlı yapı, tek katlı fabrika yapıları gibi değişik yapılar altındaki sondaj kuyuları arasındaki mesafenin burada gösterilen mesafeleri öteye geçmemesi gerekiyor. Bunlardan başka özellikle Türkiye'de kullanılan sondaj planlamasında kaç tane sondaj kuyusu açacağımızla alakalı bazı kuralları da ifade etmeden buradaki sondaj planlaması dersini bitirmeyelim. Çocuklar, şöyle aklımızda bir kural kalsın. Eğer tek bir bloktan oluşan bir yapımız varsa veya şöyle ifade edelim. Eğer bloklarımız bulunmaktaysa her bir blok için buradaki kuralı kullanabilirsiniz. Tek bir blok için eğer temel taban alanı üç yüz metrekareden azsa en az üç sondaj kuyusu ile birlikte mutlaka biz derinliğine incelemeyi başlatıyoruz. Taban alanının her üç yüz metrekare artmasıyla, yani üç yüzden altı yüze, altı yüzden dokuz yüze çıkmasıyla birlikte her üç yüz metrekarede ilave bir sondaj buraya, yani ana sondaj olarak eklenmektedir. Sondaj sayısı taban, temel taban alanı bin metrekareyi geçen binalarda Birer adet bina köşelerine gelmek zorunda ve bir tanesi çocuklar ortada olmak üzere en az beş adet sondaj kuyusu açmak zorundasınız. Veya şuradaki görsele baktığımız zaman da yine Türkiye'de sondaj planlamasında kullanılan bir yöntemi de burada görmekteyiz. Temel taban alanı sıfır ile üç yüz metrekare arasındaysa üç ana sondaj kuyumuz, üç yüz ile bin metrekare arasındaki yapılar için dört tane sondaj kuyusu açıyoruz. bin metrekarenin üzerindeki temel taban alanına sahip binalarda beş tane ana sondaj kuyumuz yer almakta. Yine Türkiye'de kullandığımız şöyle bir mantık da bulunmakta. İki tane kuyumuz arasındaki mesafede kırk metreyi geçmemesi gerektiği ile alakalı bir kural da Türkiye'de uygulanmakta. Sondaj planlamasında açacağımız sondaj kuyusu adedini belirledikten sonra cevaplamamız gereken ikinci soruda her bir sondaj kuyusunda kaç metre derinliğe kadar inceleme yapacağımıza karar vermek olacaktır. İşte bu karar verme aşamasında anlamlı derinlik veya etkin derinlik veya efektif derinlik dediğimiz bir kavramla karşı karşıya kalacağız. Bir alan altında ki burada çocuklar binamızın oturduğu alandan bahsediyoruz. Yani bina yüklerinin aktarıldığı alandan bahsediyoruz. Buradan itibaren ne kadar derinliğe kadar inceleneceği birçok etkene bağlı olarak belirlenebilmektedir. Yani anlamlı derinliğin tespit edilmesi birçok etkene bağlı olarak bulunabilmektedir. Bu derinlik boyunca yapıdan gelen yükler zeminde hem oturma problemi hem de taşıma gücü problemi oluşturma olasılığı bulunmakta. İşte bu problemlerin büyük çoğunluğunun olduğu yer anlamlı derinlik boyunca olmaktadır. Anlamlı derinliğin aşağısındaki derinliklerde çocuklar bu tarz incelemeleri yapmak zorunda değilsiniz. O zaman bizim karar vermemiz gereken acaba yapıdan gelen yüklerin ne kadarlık bir alanda etkili olduğu, yani anlamlı derinliğin kaç metreye kadar ulaştığı bizim için cevaplanması gereken sorulardan biridir. Demek ki sondaj planlamamızın ikinci aşaması olan bu derinliğin belirlenmesi bizim için oldukça önemlidir. Geoteknik literatüre baktığımız zaman anlamlı derinlik hesabı ile alakalı birkaç tane tavsiye edilen yöntemin olduğunu görebiliyoruz. Bu yöntemlerden ilki, çocuklar şöyle bir temel sistemine bir yükün geldiğini hayal edelim. Kolondan gelen yük P olarak isimlendirilsin. Temelimizin tam altında bu P yüklemesi bir yayılı yüke dönüşmektedir. Buna da Q olarak isimlendirelim. Buradaki Q çocuklar kolondan gelen yükün aslında temel taban alanına bölünmesi şeklinde kolayca hesaplanabildiğini ifade edelim.
Bu Q yüklemesi zemine aktarılmakla birlikte derine doğru temel tabanından itibaren derine doğru indikçe zemin ortamında bir gerilme artışı meydana gelmekte. Ancak gerilme artışı da çocuklar temel tabanından itibaren derinlere doğru gittikçe azalma eğilimi gösterdiğini zemin mekaniği birdeki gerilme artışı konusunda ifade etmiştik. Buradaki Q yüklemesinden dolayı zemin ortamında meydana gelecek olan gerilme artışına delta sigma olarak isimlendirelim. Çocuklar bu delta sigma'nın öncelikle buradaki Q yükünden azalarak gittiğini söylemiştik. Buradaki azalma yüzde ona düştüğü derinliği bulmamız gerekiyor ki biz buna D bir olarak isimlendireceğiz. Evet, D birin hesabında bakınız gerilme artışı Q'dan, evet Q'dan azaldığını söyledik. İşte azalarak gidiyor gidiyor ve yüzde ona düştüğü derinlik D bir olarak isimlendiriliyor. Çocuklar ayrıca bir başka derinlik daha hesaplıyoruz burada. Yine bakınız buradaki Q yüklemesinin zemine aktarıldığını söylemiştik ve derine doğru gittikçe de bunun azalma eğilimi gösterdiğini ifade etmiştik. İşte buradaki gerilme artışı, yani bu yüklemeden dolayı zeminde oluşacak olan gerilme artışı bu zemindeki herhangi bir yerdeki gerilme artışı ve bu noktadaki efektif gerilmeye oranı yüzde beşe düştüğü zaman buradaki derinliğe de D iki olarak isimlendireceğiz. İşte bu şekilde delta sigma'nın Q'ya bölünüp yüzde ona düştüğü yer ya da onda bire düştüğü yer, delta sigma'nın oradaki o noktadaki efektif gerilmeye oranının yüzde beşe düştüğü yer veya yirmide bire düştüğü nokta D iki olarak isimlendirilecek. Bu iki tane D değerinin arasında küçük olan çocuklar yaklaşık minimum sondaj derinliği olarak kabul edilecek. Yani anlamlı derinlik olarak kabul edilecek. Çocuklar burada minimum kavramını görüyorsunuz. Mesela buradaki D bir ve D iki arasındaki kıyaslamada D değerinin, minimum D değerinin yirmi metre olduğunu düşündüğümüz zaman güvenli tarafta kalmak istiyorsanız bu yirmi metre minimum değer olduğu için bunu yirmi bir, yirmi ikiye çıkartmanızı size tavsiye ediyorum. Tabii çocuklar buradaki ifadeler mutlaka zemin ortamında kullanılacak olan ifadelerdir. Eğer ana kayaya rastlıyorsanız çocuklar buradaki ifadeleri kullanmayacaksınız. Burada ana kayaya rastlayınca buradaki sondaj derinliğini başka bir yönteme göre değiştirmeniz gerekecek. Anlamlı derinlik kavramı ile alakalı Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğinde de birkaç tane tavsiyenin olduğunu görebiliyoruz. Bina temelleri için temel tabanından itibaren Evet, buradaki önemli ifadelerden biri budur. Biraz sonra belirleyeceğimiz anlamlı derinlik çocuklar temel tabanından itibaren başlayan bir derinlik olacak. Yani bunun üzerinde temelimizin gömme derinliği bulunmamakta. Sondaj derinliğine karar verirken işte buradaki anlamlı derinliği belirledikten sonra temelimizin gömme derinliğini de buna eklememiz gerekiyor. Hatta üzerine bir iki metrede emniyetli tarafta kalabilmek için artışlar meydana getirip buradaki sondaj derinliğini ortaya çıkarmamız gerekebilir. Çocuklar baktığımız zaman, yönetmeliğimize baktığımız zaman anlamlı derinlikle alakalı yine iki tane derinlik veriliyor ve bu iki derinlikten olumsuz olanı veya elverişsiz olanı veya bir başka ifadeyle daha büyük olanı anlamlı derinlik olarak alınması bizde tavsiye ediliyor. Bunlardan ilki yapımızın genişliği veya yapımızın kısa kenarının en az bir buçuk katı alabileceğimiz anlamlı derinliklerden ilki oluyor. İkinci derinliğimizde çocuklar net temel taban basıncı. Evet, demiştik ki kolondan gelen bir yükümüz vardı ve bu temel sisteminin altında bir yayılı yüke dönüşüyordu ve bu yük temel sistemiyle birlikte zemine aktarılıyordu. Bu aktarım çocuklar temelin tabanında en büyük değer alıyordu ve yavaş yavaş derine doğru gittikçe buradaki gerilmeler yavaş yavaş azalıyordu. İşte bu zemin ortamında meydana gelen artış delta sigma olarak ifade etmiştik. İşte herhangi bir derinlikteki delta sigma'nın o seviyedeki zemin ağırlığından dolayı oluşacak olan efektif gerilmeyi oranı yönetmeliğimizde diyor ki yüzde ona düştüğü zaman veya sıfır nokta bir oranı sağladığımız zaman işte bu da alabileceğimiz ikinci anlamlı derinlik oluyor. Birinci ve ikinci anlamlı derinlikler arasında yapacağımız mukayesede hangisi büyükse bunu yönetmeliğimiz diyor ki anlamlı derinlik bu değeri seçmen gerekecek. Çocuklar daha önceki slaytımızda yönetmeliğimizde yüzde on olarak verilen değerin bakınız burada yüzde beş olarak verildiğini tekrar hatırlatmış olayım. Burada çocuklar bir sondaj derinliğine karar verdikten sonra bu sondaj derinliği boyunca yüksek dayanıma sahip ve rigidliğe sahip bir kaya tabakasıyla karşılaşırsak ne olur? Mesela sondaj derinliğimiz yirmi metre çıktı diye kayaya denk geldiğimiz zaman bu yirmi metreyi illaki tamamlamamız mı gerekiyor? Yönetmeliğimiz diyor ki eğer belirlediğin sondaj derinliğinden önce yüksek dayanıma ve rigidliğe sahip bir kaya tabakasıyla karşılaşırsan bu kaya tabakasında belli bir metre ilerlemen gerekiyor. Eğer buradaki kaya kütlesinden emin olduktan sonra mutlaka buradaki sondaj derinliğini tamamlamana gerek yok. Sondajı daha önceden de bitirebilirsin. Burada sağlam bloksuz bir kayayla karşılaştığımız zaman en az üç metre bu ilerlemen gerekiyor.
Eğer parçalı bir kaya, yani ayrışmış bir kaya, süreksizliklere sahip olan bir kaya parçası, kaya kütlesinden bahsediyorsan da en az beş metre bu kaya tabakasında ilerlemen gerekiyor. Eğer baktın ki hala kaya tabakasında ilerlemeye devam ediyorsun, işte bu anda sondajı bitirip daha kısa sondaj derinliğiyle bu kuyudan ayrılabiliyorsun. Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğinde yapılarımızın altında kazıklı temel sistemleri veya bir başka ifadeyle derin temel sistemlere uygulanacaksa sondaj derinliği olarak kazık veya derin temel sistemlerinde yapacağımız taşıma gücü ve oturma hesaplamalarını yapmaya olanak sağlayacak şekilde derinlere ulaşması gerektiğiyle alakalı bir tavsiyede yer almaktadır. Yine Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğinde şev duraylığı veya şev stabilite analizi çalışmalarında olası kayma yüzeyi derinliklerinin yeterince altına inen sondaj derinliği bizden istenmektedir. Bunun yanı sıra derin kazı çalışmalarında kazı tabanından itibaren kazdığımız yerin en az yarısı kadar daha aşağıya inecek şekilde sondaj derinlikleri belirlememiz bize tavsiye edilmekte. Geoteknik literatüre baktığımız zaman yaklaşık sondaj derinliği ile alakalı yapının kat adedine bağlı formüllerin de verildiğini görebilirsiniz. İlk formülümüzde hafif çelik ve dar beton yapılar için, ikinci formülümüzde ağır çelik ve beton yapılar için kat adedine bağlı yaklaşık sondaj derinliğini metre cinsinden veren formüller olduğunu ifade edelim. Yine yaklaşık sondaj derinliği olarak uniform yüklenmiş dikdörtgen bir alanın tabanından itibaren tekil temellerde, tekil temellerin kısa kenarı B olmak üzere bir buçuk ile iki B, eğer şerit temelse şerit temellerde dört ile altı B, karayollarında yollarda en az bir buçuk metre, kazıklı temellerde ve barajlarda sağlam kayaya kadar mutlaka sondajın devam ettirilmesi gerektiğiyle alakalı tavsiyeler görebilirsiniz. Çocuklar, buradaki iki tane tavsiye yaklaşık yöntemdir. Bizim için gerekli olan minimum sondaj derinliği şuradaki yöntemi veya şu geoteknik literatürdeki şuradaki yöntemi kullanmanız tavsiye edilmekte. Sondajlarla gerçekleştirmiş olduğumuz derinliğine inceleme aşamasında aklımızın bir kenarında şöyle bir kuralın da olması gerektiğini ifade edelim. İncelememize hiçbir zaman taşıma gücü zayıf ve oturma açısından yetersiz olan bir tabakada son verilmez. Böyle bir tabakayla karşılaşmışsak eğer bu tabaka geçilmek zorunda ve aşağıdaki sağlam zemine kadar sondaj derinliğimizi uzatmak zorundayız. Zaten sondaj derinliği ile alakalı dersimizde şöyle ifadeler kullanmıştık. Demiştik ki geoteknik literatüre göre, şuradaki yönteme göre Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğinde de şöyle bir yönteme göre anlamlı derinliğin belirlenmesi gerekiyordu. Peki buradaki anlamlı derinlik nereden başlıyor? Bakınız, temel tabanından itibaren başlayan bir derinlikti bu. Bunun üzerine, yani anlamlı derinliğin üzerine temelimizin gömme derinliğini de toplamamız gerekecek. Artı bir iki metrede çocuklar emniyet payı olarak sondaj derinliğimizi biraz daha arttırmamız gerekecek. Gömme derinliği, anlamlı derinlik, bir iki metrede emniyet payı düşündüğümüz zaman bunların hepsinin toplamı bize bu kuyudaki toplam sondaj derinliğini bize karşımıza çıkartacak olan hesaplamadır.